Günaydın canım.
Günaydın. Canım daha erken değil mi ya?
Dedem 9'da yönetim kurulu toplamak istiyormuş ya. Beni de çağırdı. Vallahi o zamana kadar defile işlerini halletmem lazım.
Dedem yönetim kuruluna mı çağırdı seni?
Ha?
Gümüş.
Hı.
Demek ki dedem sana şirket hissesi devrediyor.
Sahi mi söylüyorsun? Ne gerek vardı ki şimdi?
Yakında sen beni koltuğumdan da edersin Gümüş Şadoğlu.
Ya Mehmet, beni yoldan çıkarma, gitmem lazım, yapma.
Tamam. Çıkarmam.
Seni çok seviyorum aşkım. Seni çok seviyorum.
Ben de. Bir şey unutmadın mı?
Yo, telefonumu aldım, cüzdanım da yanımda. Seni öptüm, kızımı öpeceğim. Ne oldu? Bir şey unutmadım.
Yok, peki.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hikmet Bey, lütfen beni kırmayın, buraya gelin.
Rica ederim beni aile mevzularınıza sokmayın. Bu istediğinizi yapmak bana düşmez.
Ailemiz dağılıyor diyorum size. Babam o kadının elinde resmen oyuncak oldu.
Yapabileceğim başka bir şey varsa yaparım. Ama beni bu işlere karıştırmayın.
Siz babamın en yakın dostlarından birisiniz. Bu bana anlattıklarınızı ben babama anlatsam asla inanmaz. Sizin anlatmanız gerek. Yüz yüze babamla konuşursanız her şey yoluna girer. Size minnettar kalırız. Yalvarırım size. Bize bu iyiliği yapın.
Yapamam Şeref kızım. Üzgünüm.
Sizin Dilruba Hanım'dan çekindiğiniz bir şey mi var yoksa?
Oy oy oy, uykudan uyanmış, gözleri şişmiş meleğimin. Oh. Oh, dünyanın en güzel kokusu bu kızım ya. Allah'ım, ne zaman büyüyeceksin sen? Herkes babanın doğum gününü unuttu. Bir an önce büyü, babana hediyeler al. Sabah gelip böyle öpücüklerle uyandır babanı. Allah'ım. <laughs> Ayrılamıyorum ya. Ayşe ablası, al. Yoksa yiyip bitireceğim. Ellerimiz boş kalacak sonra.
Doğum gününüz kutlu olsun Mehmet Bey.
Teşekkürler.
Bir güzel ye de gücün kuvvetin yerine gelsin.
Şımartma beni Fikricim, hep isterim sonra.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın evladım.
Allah hastalığınızı bozmasın. Çifte kumrular gibi düşman çatlatıyorsunuz maşallah.
Üzerine vazifem damat sabah sabah.
Kızma Dilruba, çocuk şaka yapıyor.
Sevdiğimden, yakın bulduğumdan öyle konuştum anne. Hemen parlama.
Günaydın babacığım.
Şeref, sen uykunu tam olarak almadın galiba. Bak masada başkaları da var. Neden sabah sabah huzurumuzu bozuyorsun?
Ben mi huzurunuzu bozuyorum babacığım?
Evet. Karıma yaptığım bu muameleden hiç hoşnut değilim. Bundan sonra rahmetli Mediha Hanım'a nasıl muamele ediyorsan, Dilruba Hanım'a da öyle muamele edeceksin.
Mediha Hanım rahmetli saygın bir hanımefendiydi. Benim saygımı da sevgimi de layıkıyla hak ediyordu.
Sen ne demek istiyorsun gelin? Bu zamana kadar bütün çiğliklerine göz yumdum ama bunu kabul etmem. Bir daha böyle konuşursan hemen pılını pırtını topla ayrıl bu evden.
Babacığım siz neler söylüyorsunuz?
Dediğim budur gelin.
Fikricim çok üzerine gittin, çok üzüldü kız.
Herkes yerini bilsin, ayağını denk alsın.
Yenge. Yenge?
Anne? Anneciğim ne oldu sana?
Aa.
Anne! Anne! Anneciğim beni bir dinler misin? Anne!
Yengecim.
Anneciğim açar mısın kapıyı lütfen?
Çocuklar gidin lütfen, çok üzgünüm. Konuşamayacağım, sonra konuşurum.
Allah Allah.
Gel kuzen gel.
Bugün kara koyun ak koyun belli olacak ha. Öküz ölünce ortaklık bozulmaz inşallah.
Kenan ağzından çıkanı kulağın duysa iyi olur.
Sohbet etmek de mi yasak bana? Ne dedim ben şimdi?
Sana ne Kenan? Her şeye burnunu sokmasan kimse sana sus demez.
Günaydın.
Günaydın. Anneme ne oldu? Haberiniz var mı?
Odasında ağlıyor, konuşmadı bizimle.
Biraz atıştık, yok bir şey.
Niye atıştınız dedi?
Önemli bir şey değil. Baba kız arasında olur böyle şeyler cancağızım. Bugün darılır, yarın barışırlar.
Ben şirkete gidiyorum. Afiyet olsun size.
Dur, ben de seninle geliyorum. Afiyet olsun.
Defileden elde edeceğimiz gelirle vakfımıza çeşitli tıbbi cihazlar alacağız. Böylece doktora gitme imkanı olmayan kadınlara yardım etmiş olacağız. Bu beni o kadar çok mutlu ediyor ki anlatamam.
Çok sağ olun. Sayenizde birçok kadın hayata bağlanacak.
İşte herkesi kendi koşullarımızda değerlendirdiğimiz zaman hiç kimse kimseye yardım elini uzatmıyor. Yani gerek duymuyor. Ama bir yerlerde imkansızlıklar içinde yaşayan o kadar çok insan var ki.
Çok doğru söylediniz. Keşke herkes sizin gibi olsa.
Keşke elimizden daha fazlası gelse. Ha bu arada mağazalarımızda ürün satışlarında herkese pembe bilezik ve broşür dağıtacağız. Toplumu bilinçlendirmek için yaptığınız bu harekete destek vermek istedik. Ve de bileziklerin maliyetini şirketimiz memnuniyetle karşılayacak.
Gümüş Hanım, vakfımıza yaptığınız tüm yardımlar için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim?
Vakfımız adına biz de bu projede ne gerekiyorsa her şeyi yapmaya hazırız. Kadınlarımızın kesinlikle sizin gibi duyarlı, topluma örnek modellere ihtiyacı var. Maalesef ülkemizde sivil toplum örgütlerine çok fazla sahip çıkılmıyor.
Evet.
Özellikle kadınlarımız kendileriyle ilgili bu kuruluşlara mutlaka tam destek vermeli.
Sizi o kadar iyi anlıyorum ki. İnsan başına gelmeden gerçekleri göremiyor ki.
Hı hı.
Vallahi benden biyopsi istendiğinde hayatım cehenneme döndü. İlk öğrendiğinde şey diye düşünüyorsun, niye ben? Ama sonra yalnız olmadığını anlıyorsun. İnsan tek başına her şeyin üstesinden gelemez ki. Bunu yenmek için de sonra fark ediyorsun ki mutlaka profesyonel insanlardan yardım almak gerekiyor.
Çok haklısınız. Birlikten kesinlikle kuvvet doğar. Moral ve destekle üstesinden gelinmeyecek hiçbir sorun yoktur.
Kesinlikle. Efendim eğer uygun olursanız sizi defilemize bekliyoruz.
Yurt dışında bir programım var. Eğer onunla çakışmazsa çok memnuniyetle gerçekten seve seve gelmek isteriz.
Çok memnun oluruz biz de.
Çok sağ olun.